Ee, Özgür Altuğ e, ismini hepimiz biliyoruz, tanıyoruz ama adet olduğu üzere ben burada çok kısa bir gene de e, kendisinden bahsedeyim. Marmara Üniversitesi Ekonomi Bölümünü bitirdikten sonra master'ını da aynı bölümde yaptı. Halen doktora çalışmalarına e, banka ve sermaye piyasaları e, alanında gene Marmara Üniversitesi'nde devam ediyor. E, kariyerine de Esbank e, Hazine e, bölümünde e, hazine ekonomisti olarak başladı. E, daha sonra Demirbank Araştırma Departmanı'nda, ondan sonra da H S B C Yatırım Araştırma Departmanı'nda yine ekonomist ve kıdemli ekonomist olarak devam etti. E, iki bin dört iki bin sekiz arasında Raymond James Security, e, Aracı Kurumu'nda e, baş ekonomist oldu. iki bin dokuzdan beri de e, halen e, baş ekono-, e, ekonomi, baş ekonomistliğini yürüttüğü e, B G C Partners Securities'e geçti. E, halen e, orada e, kariyerine devam ediyor. E, bugün de bize e, çok keyifli bir e, sunum yapacağından eminim. Buyurun Özgür Bey.
Çok teşekkür ederim. Yaka mikrofonunu aç, aç, açabildik mi? Heh, süper. Ee, herkese merhaba. Beni tanımıyor olabilirsiniz. O yüzden e, Ersun Bey'e çok teşekkür ediyorum. Haluk Bey ve Ersun Bey'e de ayrıca davet için çok teşekkür ediyorum. Ee, ben keyfinizi kaçırmaya gelmedim tabii ki buraya. Ee, güzel şeyler konuşacağız, şey yapacağız. Soru cevap olacak mı onu bilmiyorum ama e, yapabiliriz. Çok da e, hani sizin tercihinize bağlı olarak hareket edebileceğimiz bir konu. Ee, birazcık bugüne ben yani hani geleceği az çok Haluk Bey de zaten anlattı. Hani emlak sektörünün geleceğinin herhalde Türkiye'de kötü olması çok kolay değil. Ee, ama her halükarda bakıldığında biz az çok geleceğimizin ne olduğunu biliyoruz. Yani burada hani hep beraber bir panel yapsak bu kadar katılımcıyla hepimizin söyleyeceği şeyler üç aşağı beş yukarı aynı olur, değil mi? Nedir o? İşte yüzde birin üzerinde bir nüfus büyüme hızı olan, nüfusu yetmiş altı milyonun üstüne çıkmış olan, ortalama yaşı yirmi dokuz gibi diğer birçok ülkeyle mukayese ettiğinizde oldukça genç bir nüfusa sahip olan, ekonomisi aynı Amerikan ekonomisine benzer şekilde yüzde yetmişe yakınını tüketimle idame ettiren, Avrupa Birliği, evet yani eleştirebilirsiniz ama hasbelkader Avrupa Birliği müzakerelerini sürdürmeye devam eden, yani bu anlamda bir uzun dönemli çıpası olan sekiz yüz otuz milyar dolar civarında bir gayri safi yurt içi hasılası olan iki bin yirmi üç veya daha sonrası içinde bunu ikiye katlamak, daha üstüne çıkarmak gibi hedefi olan bir Türkiye'den bahsediyoruz. Bu Türkiye'den bahsederken de bütçe açığının geçmiş dönemlerde yaşanan krizlerde yüzde on iki on üç gibi dünya rekoru seviyelerden yüzde bir gibi Avrupa Birliği'nde birçok ülkenin gıpta ettiği seviyeye düşürmeyi başarmış olan, bütün bunların üstüne de kamu borcu gayri safi yurt içi hasıla oranını ki e, burada birçok e, emlak sektörü temsilcisi var. Onlar açısından çok çok önemli bir rakam bu esasında. yüzde otuz beş gibi çok düşük diyebileceğimiz ki Avrupa'da esasında en düşük seviyelerden bir tanesini indirmiş bir Türkiye'den bahsediyoruz. Dolayısıyla herhalde ben de dahil olmak üzere bu salonda hiç kimse yoktur ki iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz veya daha sonrası için Türkiye ile ilgili Türkiye kötü bir ülke olacaktır, çok e, sıkıntılar çekecektir diyebilsin. Çünkü eğer karşınızda böyle bir demografi varsa, e, demin Haluk abinin de anlattığı gibi yıllık konut ihtiyacımız önümüzdeki dönemde karşılamamız gereken rakam bir milyon civarında olacaksa e, kötümser olmazsınız bir ülkeyle ilgili. E, dolayısıyla hani uzun dönemi hepimiz bildiğimize göre ben buraya size uzun dönemi anlatmaya gelmedim. Çünkü anladı, yani bizim uzun dönemde kafamız net. Ama yine e, benden önceki konuşmacıların söylediği gibi kısa dönemde biraz kafalarımız karışık. Çünkü son aşağı yukarı bir senedir yaşadığımız bir süreç var. O bir senelik yaşanmış sürecin de bazı implikasyonları olabilir önümüzdeki döneme. Birazcık ben onları burada sizlere bahsetmek için e, geldim. Bunlardan bir tanesi şu. Uzun dönemli hikayemizin iyi olduğunu biliyoruz ama çok da hayalperest olmamamız gerektiğini de öğrenmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de şu. Büyümemiz çok iyi olacak. Bundan sonraki dönemde büyümemiz çok iyi olmayacak. Büyümemiz iyi olacak. Eski dönemlerde çok iyi olduğu dönemler oldu, çok kötü olduğu dönemler oldu. Ama Türkiye'nin bir realitesi var. Türkiye, bizim de yatırımcıları anlatırken kullandığımız, sizlerin de birçok yerde kullandığınız emlak sektöründe esasında çok da uzak olmayan boom bust cycle tipinde bir ekonomi davranışına sahip. Yani betası yüksek ülkelerden bir tanesi. Size bunun en güzel kanıtını şu şekilde gösterebilirim. Bakın elliler, altmışlar, yetmişler, seksenler, doksanlar, iki binin başları ve iki binin başlarındaki iki yıl alın, iki bin on üç iki bin on dörde de ekleyin. Göreceğiniz şey şudur, her dönemin kendine ait farklı özelliği vardır. Darbeler vardır, e, felaketler vardır, dış dünyadan gelen şoklar vardır. Ama ne olursa olsun on yıllık ortalamalarla baktığınızda Türkiye'de görürsünüz. on yıl ekonomi çok iyi gider, Daha doğrusu çok hızlı büyür. Sonra büyüme hızı yavaşlar çünkü onu bir sindirmesi gereken süreç vardır. Sonra tekrardan ivme kazanır. Dolayısıyla biz esasında hızlı büyüme kaydettiğimiz dönemi, daha doğrusu çok iyi büyüme kaydettiğimiz dönemi iki bin üç iki bin on iki döneminde veya iki bin üç iki bin on bir döneminde bitirdik. Bunu bitirdiğimiz dönemde karşımıza şöyle bir realite çıktı. Türkiye'nin cari açığı gayri safi yurt içi hasılasının yüzde onuna yaklaştı. Bu ne demek biliyor musunuz? Amerika, yani absolut rakam olarak baktığınızda Amerika'dan sonra dünyanın en büyük cari açığını veren ikinci ülke konumuna geldik. Dolayısıyla bu büyümenin de farklı not, kaynakları var, farklı nedenleri var ama sürdürülebilir bir büyüme, en azından Türkiye'nin henüz Çin tipi bir büyüme gösteremeyeceğini de bizler açısından en güzel kanıtı oldu. Şimdi iki bin on ikiden beri hem hükümetimiz tarafından alınan adım, atılan adımlar, hem dış dünyadaki gelişmeler, hem de içerideki e, belli gelişmeler büyüme hızımızda yavaşlamaya sebebiyet veriyor. Bakın bu kriz demek değil. Bu şu demek. Biz cari açıkla ilgili problemimizi çözene kadar uçağı on bin metrede değil ama altı bin beş yüz metrede uçurmaya devam edeceğiz de demek. Çünkü aksi takdirde bizim bu in çık in çık böyle sürekli bir yukarı bir aşağı giden ekonomiyi düzgün bir şekilde götürme şansımız olamayacak. Bizim cari açığımız şu anda her ne kadar ekonomimiz yavaşlıyor olsa da yüzde yedi buçuğa yakın gayri safi yurt içi hasıla olarak. Hatta on dakika önce de Aralık ayı cari açık rakamı açıklandı. iki bin on üçün rakamının da yüzde yedilerin üzerinde olduğunu hep beraber göreceğiz. Bu çok yüksek bir rakam. Bunun için çok ciddi finansman gerekiyor. Haluk Bey'in de dediği gibi biz her dakika yabancının kapısında yatıp aman borsaya para yatır, aman bonoya para yatır, ama aman gel buradan yıllık üç milyar dolar civarında gayrimenkul al diye dövünmek zorunda kalıyoruz. Bizim böyle bir şeye ihtiyacımız olmamalı. Ama maalesef ve maalesef realiteyi de inkar etmek olamıyor. Ee, biz önümüzdeki on yılda Türkiye'nin artık ortalama altılar civarında büyüyemeyeceğini, ortalama büyümenin belki de üçler, üç buçuklar civarında kalabileceğini düşünüyoruz ve bunun da sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. S and P geçen hafta biliyorsunuz bir açıklama yaptı. Türkiye'de ani iniş veya sert iniş, hard landing riski var dedi. Böyle bir risk Türkiye'de olabilir, belli koşullarda olabilir ama biz ana senaryomuzda buna yer vermedik. Neler olduğunu da zaten söyleyeceğim sizlere. Ama esasında baktığınızda S and P de kendi ana senaryosunda sert iniş öngörmüyor. Riski arttı diyor. Yani bunu zaten hani ekonomiye e, meraklı olan kime sorsanız esasında mevcut siyasi gelişmelere baktığında olabilme, olabilitesini sizlere söyler. Bu sıralar bizim yatırımcılardan aldığımız en çok soru şu.
İçeride bir siyasi tansiyon var. Bunun etkileri belli ki otuz Mart yerel seçimle sınırlı kalmayacak. Muhtemelen bu Cumhurbaşkanlığı sürecinde kapsayacak. Dolayısıyla realiteyi ortaya koyarsak ekonomik olarak ilk üç ayı kaybettik. altı ayı da kaybetme olasılığımız var. Dediğim gibi uzun dönemli hikayenin pozitif olduğunu unutmadan veya sağlıklı olduğunu unutmadan bu realiteleri de kabul etmemiz gerekiyor. Peki büyüme tarafında ne oluyoruz? Yani çöküyor muyuz? Yavaşlıyor muyuz? Nerelerde sıkıntılarımız var? İnsanlar bunu merak ediyorlar. Çünkü muhtemelen emlak sektöründe de bu önemli olacak. Siz eğer içeride güveni veya ekonomiye ilişkin beklentiyi canlı tutamazsanız ev satmanız da çok kolay olmayabilir. Yani en basit örnekle şunu söyleyeyim. Bu zamana kadar hayatı mortgage borcu ödemekle geçmiş birisi de olarak söyleyeyim size bunu. Ben eğer ertesi gün işimle ilgili bir kaygım varsa, ben eğer faizlerin seviyesinin yüksek olduğunu düşünüyorsam, ev fiyatlarının da ciddi miktarda değer kazandığını düşünüyorsam, bugün itibariyle ev almak, belki en başta söylediğim sebepten dolayı ev almak zorunda değilim. Veya ev alma planımı daha uzun dönemli olarak erteleyebilirim. Dolayısıyla bizim ekonominin genel gidişatı ile ilgili bir fikir sahibi olabilmemiz önümüzdeki dönemde atıyorum developer'sınız, atıyorum contractor'sınız, beş tane proje başlatacaksınız, belki üç tane başlatarak devam, yolunuza devam etmek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden bir ben size burada büyümede neredeyiz onu bir göstereyim de ondan sonra eğer farklı bir konu varsa onun üzerinde konuşmaya devam ederiz. Bunlardan bir tanesi otomobil şeyleriyle başlayalım. Ee, yani tüketim tarafına ilk başta odaklanmak önemli çünkü dediğim gibi Türk halkının tüketimi, Türk şirketlerinin, hepsi bunlar özel şirketlerdir. Bunların tüketimi ekonominin yüzde yetmişi. Sakın küçümsemeyin. Hani herkes diyor ya kamu yatırım yapacak, kamu çok para harcayacak, büyümeyi küçültecek. Büyümedeki küçülmeyi kompanse edecek. Ben size en basit örneği söyleyeyim. iki bin dokuz yılında Lehman sonrası yaşadığımız, yani dışsal şoklu krizde yaşadığımız süreçte hükümet bütçe açığını yüzde birden yüzde beşe kadar bozdu. Yani dört percent, dört, yüzde dört civarında harcamasını arttırdı. Ekonomi yüzde beş küçüldü. Artık kamuyu gözünüzde, yani emlak sektörü açısından önemli olabilir ama kamuyu gözünüzde de çok büyütmemeniz lazım. Kamu ekonomide özelleştirmelerden sonra bilhassa payını ciddi anlamda küçültmüş, özel sektörün dominansının daha fazla olduğu bir ekonomi haline gelmiş durumdayız. İlk bakmamız gereken şey otomobil satışları ne oluyor? Otomobil satışlarındaki bakın aylık yıllık trendi koyduk. Aylık yıllıklandırılmış trendi koyduk. Baktığınızda çok net bir tablo var ki Ocak ayı esasında kötü olmaması gereken bir ay. Muhtemelen daralma Şubat'ta daha derinleşecek. Çünkü B D D K'nın otomobil sektörüyle ilgili aldığı kararlar Şubat ayında devreye giriyor.
Bir daralmayla karşı karşıyayız ki trendin nasıl olduğunu görüyorsunuz. Muhtemelen önümüzdeki dönemde o daralan çubuk var ya Ocak'ta gördüğünüz, o böyle büyüyerek aşağı doğru devam edecek. Sektör temsilcileriyle konuşun ki biz konuşmak zorundayız mesleğimiz yüzünden. Doğuş, Doğaç'la, Tofaş'la, Ford Otosan'la hepsiyle konuşun. Ciddi anlamda bu sene sektörde yüzde yirmilere varan, belki onu da aşacak olan daralma bekliyorlar. Bu bir. Beyaz eşya satışlarına bakalım. Otomobil de beyaz eşyada emlak sektörüyle çok çok ilgili biliyorsunuz. Yeni bir ev aldığınız zaman ya projeyi yapan kişi ya da beyaz eşya teslim edilmiyorsa evi alan kişi bir yeni beyaz eşya talebini arttırıyor. Otomotiv de önemli. Eğer bir yerde bir uydu kent projesi varsa, arabam yoksa ilk başta ev aldıysam daha sonra e, ev araba almayı da düşünebiliyorum. Bakın burada da son çeyrekte gördüğümüz bir trend var. Küçülmüyor otomotiv gibi ama beyaz eşya sektöründe de büyüme hızında ciddi bir yavaşlama var. Maalesef daha bunun Ocak rakamını görmedik ama Ocak rakamında da çok sıcak bir gelişmeyle, yani pozitif bir gelişmeyle karşı karşıya kalacağımızı düşünmüyoruz. İki sektörden size bilgi verdim. Bir diğeri krediler tarafına, bir de ona bakalım hani ne oluyor ne bitiyor diye. Kredilerde bir toparlanma var. Özellikle faizlerin yükseleceğini bekleyen ve daha sonradan da hükümetin ve B D D K'nın ve Merkez Bankası'nın aldığı adımların devreye gireceğini bekleyen kesim tarafından hızlandırılmış bir kredi talebi var. Daha doğrusu öne çekilmiş bir kredi talebi var. Onun etkisiyle kredi momentumunda, bu kredinin yıllık artış hızı değildir bu arada. Kredinin momentumunda bir miktar artış görüyoruz. Bizim beklentimiz bu Ocak sonu rakamı. Şubat'la beraber bir miktar burada da yavaşlama görüyor olmamız lazım. Tüketici tarafına gelecek olursak o toplam kredilerde içinde şirketler de var. <clears throat> iki bin altı özür dilerim. iki bin altı iki bin on averajımız siyahtır. iki bin on üç yani geçen sene aşağı yukarı daha tam rakam açıklanmadı ama yüzde dört büyüdüğümüz bir yılda kredilerin aylık tüketici kredilerinin hızı bu şekildeydi. Daha doğrusu mevsimselliği bu şekildeydi. Şu gördüğünüz mavi de bu yıl gelen ilk dört ay. Dikkat ederseniz plato olarak ciddi şekilde ee, şeyin altında, geçen yılın altında, geçen yıl bu arada yüzde dokuz on büyüdüğümüz bir dönem değil, yüzde dört. Dolayısıyla krediler tarafında, özellikle tüketici kredileri tarafında bir miktar yavaşlama görüyoruz. Ee, Haluk abinin de anlattığı gibi kredi faiz oranlarında çok hızlı bir düşme yaşadık. Yani sıfır yetmiş altıdan kredi aldığımızı ben hatırlıyorum. Şu anda yavaş yavaş bir sıfır beşlere tekrardan hareket eden bir aylık konut kredisi faiziyle karşı karşıyayız. O bir hani psikolojik seviye onun üzerine çıktı. Hane halkı biraz tereddüt edebilir söylemi şu andaki zaten siyasi ortamda da, ya daha doğrusu önümüzü görememe problemimizden dolayı etkili olmaya devam edecek. Dediğim gibi tüketim tarafındaki datalardan gitmeye, de, gitmeye devam ediyorum. Tüketim mallarının ithalat içerisindeki payı yüzde on ikidir. Bakın son on yılın ortalaması Türkiye'de yüzde on ikidir. Toplam ithal ettiğimiz beyaz eşya, araba, diğer ürünler, makineler, aklınıza gelebilecek her şey.
Son rakam itibariyle evet Aralık ayında hızlı bir düşme var ama hala ve hala yıllık ortalamanın ortalamanın civarına geldik. Yani hizasına geldik. Dolayısıyla burada bir çok kötü daralmadan bahsetmek mümkün değil. Dış ticaret rakamına baktığınızda keza öyle. Bakın dış ticaret açığı, cari açık açısından kötü olmakla beraber büyümeye devam ediyor olması biz ekonomistlere her zaman şunu söyler. Ha, demek ki Türkiye'de büyüme henüz düşmemiş. Bakın iki bin on ikide bir düşüş var ama o ekonomi daralıyor veya küçülüyor anlamına gelmiyor. Hoş o dönem bayağı ciddi yavaşlamıştık ama orada altının da yarattığı bir e, data distortion'ı var. O yüzden ona çok dikkate almamak lazım. Sanayi üretimi üç aylık hareketli ortalama olarak bakıyoruz. Toplam sanayi üretimi, burada emlak sektörünün kendisi de var. Emlak sektörüne mal tedarik eden camı da var, demir çeliği de var, çimentosu da var, her şeyi var. Ee, kötü değiliz. Yani belli ki bir momentum kaybetmişiz, iki bin on on bir momentumunu kaybetmişiz ama hala çökmüyoruz. Kapasite kullanımında bu sefer sert bir hareket gördük Ocak'ta. Şubat'ta yani aşağı yönlü bir hareket gördük. Şubat'ta devam edip etmeyeceğini hep beraber göreceğiz. Ama sizler açısından da bizler açısından da şimdi en problem yaratacak noktaya geliyorum. O da şu: tüketici güveni rakamları. Öncelikle reel sektörü söyleyeyim. Bu Merkez Bankası'nın yayınladığı e, data çok eratiktir, yani çok oynar data ama baktığınızda net bir tablo var. Moraller yerinde değil reel sektörde. Bunun içinde emlakçılar da var, onlara da soruyorlar bunları. Resmi olarak tüketicinin güveni, hani tamam üreticinin güvenini anladık da tüketicinin güveni ne halde derseniz o tarafta da hızlı bir düşüş var. Bu resmi tüketici güveni rakamı aynı zamanda C N B C televizyonunun kendi sorduklarını, yani kendi kaynaklarından derlediği birkaç şirkette de ortak çalışıyorlar. Onun kuruluş aşamasında ben de vardım. Onun hazırladığı tüketici güven endeksine bakarsanız Lehman döneminden bu yana dahi görülmeyen çok ciddi bir kötüleşme içerisindeyiz. Normal mi? Bana sorarsanız çok normal. Yani şu anda belirsizliğin bu kadar had safhada olduğu, herkesin akşam Twitter, herkesin demeyeyim ama en azından ilgili olanların Twitter'da yatıp kalktığı, her dakika gazetede ne çıktı, bugün yine kaseti oluyor, ne oluyor dediği bir ortamda e, tüketici güveninin de çok normal olmasını beklememek lazım. P M I dedikleri satın alma, e, satın almacılarla yapılan endekste, ankette hala büyüme gösteriyoruz. Bakın ellinin üzerinde olmamız hala büyüme gösteriyor demek ama son iki aydır büyüme momentumunda da bir aşağı yönlü hareket var. Şimdi birazcık sizin alana giriş yapalım. Emlak sektöründe ne oluyoruz diye bakalım. Emlak sektöründe baktığımızda elimizde maalesef ve maalesef tamam rating gibi kuruluşların veya Merkez Bankası'nın son dönemde yaptığı gibi emlak fiyatlarıyla ilgili aylık, daha doğrusu periyodik data var.
Ama elimizde maalesef aylık olarak yayınlanan aynı Amerika'daki olduğu gibi yani New Home Sales veya Pending Home Sales datası yok. Çeyreklik var. TÜİK'ten aldığımız datalar var ama maalesef gecikmeli. Dolayısıyla ben Ocak ayında acaba emlak sektöründe ne oldu diye baktığımda bankalar bana evet mortgage faizleri, kredileri miktarının ne kadar arttığını veya mortgage faizinin ne kadar yükseldiğini, düştüğünü görünce bir şeyler söyleyebiliyorum ama burada göremediğimiz bir nokta var. Ben şu anda şeyi bilmiyorum. Sinpaş ne kadar kendi finansman yapıyor? Emlak ne kadar kendinden finansman yapıyor? Torunlar ne kadar kendinden finansman? Yani mortgage kredi miktarına bakarsanız talep düşüyordur ama emlak satış düşmüyor olabilir. Çünkü kendinden, kendi sermayesiyle finansmana başlamıştır şirketler. Dolayısıyla ben bu anlamda aldığım proxy emlak, halka açık bir şirket olduğu için Emlak G O, onun kendi açıkladığı aylık satış pre-sales rakamları. Oradaki rakamlara da bakarsanız, şimdi bu tablo çok çarpıcı gelebilir. Haluk Bey de hemen itiraz edebilir ama oraları da düzelteyim şimdi. Şimdi Ocak, Aralık ayı rakamı, Ocak ayı rakamı yayınlanmadı henüz. Muhtemelen bu hafta içinde emlak onu açıklar veya bir dahaki haftanın başında. Aralık ayında geçen yılın Aralık ayına göre yüzde kırk dörtlük bir düşüş var. Şimdi diyebilirsiniz ki bir dakika ya, sektör bir anda çökmüş. Bakın şeyi izah edebilirsiniz. Mayıs Haziran'daki o büyüme hızının bir anda bıçak gibi kesilmesini belki geziyle izah edebilirsiniz. Veya şey, ama bu Aralık ayındaki yüzde kırk dördün tamamı esasında içerideki siyasi tansiyondan veya F E D kaynaklı gelişmekte olan piyasanın yarattığı şoktan gelmiyor. Geçen yıl emlakın başlattığı iki tane büyük proje sayesinde geçen yıl Kasım Aralık'ta yapılan satışlar çok şişkindi. O satışların yarattığı bir baz var. O bazdan dolayı esasında yüzde kırk dört düşmüş gözüküyor. Ama o bazı da arındırdığınızda tabii ki de o Eylül, Ekim hatta Kasım'ın şaşalı artış oranlarıyla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Dolayısıyla Aralık ayı özelinde demeyelim bunu ama ilerleyen dönemde de emlakın, niye emlak dememek lazım buna? Genelde konut sektörünün nispeten daha yavaş bir tempoda satış yaptığını görme, görme, e, görme şanssızlığını yaşayabiliriz. Resmi dataya bakarsak eğer, resmi data esasında bize çok kötü şeyler söylemiyor. İkinci el ve yeni ev satışlarındaki artış hızının devam ettiğini, hafif bir ivme kaybı olduğunu söylüyor dördüncü çeyrek itibariyle. Evet, size done vermeye devam ediyorum. Açılan kapanan şirket sayısı, açılan kapanan şirket sayısında hiçbir bozulma yok. Bakın çok enteresan. Normalde ben burada, yani Aralık ayı rakamı bu, Ocak ayı rakamında ne göreceğiz bilmiyorum ama biz bu proxy'yi şu şekilde takip ediyoruz. Yeni açılan şirket sayısı eksi kapanan şirket sayısı. Yani net ne kadar şirket açılmış bu, bu ülkede diye baktığımızda Türkler antreprenör şey özellikleri çok kuvvetli insanlardır. Yani hani biz hakikaten bayağı girişkenizdir. Böyle Avrupa'nın hantallığı bizde yoktur. Her dakika bir ofis açılır, her dakika bir şirket kurulur, her dakika bir ofis kiralama şirketi gelir, millete ofis satmaya çalışır. O eğilim kaybolmamış. Yani bakın Ekim, Kasım, Aralık artarak devam etmiş. O yüzden bu datayı da takip etmekte fayda var. Yani esasında bu kadar datayı tabii şunun için anlatıyorum. Bakın bizi bıraksanız, yani hükümet bir taraftan frenlemese önlemlerle B D D K, Merkez Bankası, bizi kendi halimize bu faizle bıraksanız biz patlatırız burayı. Yani iki bin on, on biri falan benzerini tık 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 çıkartırız. Çünkü bizde hane halkının borcu da gayri safi yurt içi hasılaya oran olarak son yedi yılda çok artmakla birlikte arttı dediğimiz şey yüzde üçten yüzde yirmi biredir. Avrupa Birliği ortalamaları böyle elli beş altmışlarda yetmişlerde giderken bazı ülkeler yüzde yüzün üzerine çıkmışken bu oran çok fazla değildir. Dolayısıyla bizim hala marjımız var. Bir başka şey tabii belki bir iki yıl dinlendikten sonra bunu yapma marjımız var. Çünkü bizde hane halkı borcunun harcanabilir geliri oranı ise, bakın herkes hane halkı borcunun gayri safi yurt içi hasıla oranına bakar. Hep biz de bakıyoruz. Ama hane halkının borcunun harcanabilir gelirine oranına baktığınızda bakın şöyle bir trend vardır son beş yılda. yirmiden başlar roket gibi gider yüzde altmışların üzerine. Bu ne demek biliyor musunuz? Bunun içinde ben de varım bu arada, bu, bu oranı bu kadar patlatanların arasında. Bu şu demek. Toplumumuzun bir kısmı çok ciddi bir konut borcuna, çok ciddi bir araba, çok ciddi beyaz eşya veya başka bir borca girmiş. Bunları bir süre ödemek durumunda ancak tüketim piyasasına o zaman geri gelecekler. Yani bize şunu diyorlar esasında, biraz sakin. Biraz durun, bir iki sene biraz borcu temizleyin. Hem de cari açıkla ilgili kaygılarınızı giderin. Ondan sonra tekrardan yükselişe geçersiniz. O yüzden konuşmanın, sohbetin başında on binle değil de biraz altı bin beş yüzde uçma zorunluluğumuz var diye söyledim. Ee, bu datada da çok distortion olabiliyor ama resmi datalardan bir tanesi e, protestolu senetler, yani çekler. O tarafta da esasında yılın, yani yılın çek kanunu ilgili düzenlemelerin yarattığı maalesef bazı e, algı yanılmaları var ama ne olursa olsun orada da bir önceki yılın aynı dönemine göre baktığımızda protesto edilen çek sayısında azalma görüyorsunuz. Yani nakit akışı olarak esasında Aralık sonu itibariyle özel sektörde çok büyük problemler olmamış. Ocak ayında oldu. Datalarda da göreceksiniz. Banka bilançoları geldiğinde de görürsünüz. Banka özellikle KOBİ kısmında bazı şirketlerde ciddi finansman problemleri oldu. Olmaması da mümkün değil zaten. Çünkü o kadar büyük dış borçlanma yaptık. Kur da o kadar hızlı hareket etti ki ister istemez nakit akım problemleri bazılarında meydana geldi. Bunu ben söylemiyorum zaten gazetelerde de ufak ufak duymaya başladınız. Bazı tarım şirketleri yok Hatay'da, yok zeytinyağı üreticisi şurada, yok öbürü burada, yok motor parçası üreticisi burada. Bir kısmındakileri basına yansıyarak da duymaya başladınız. İşsizlik oranı çok övündüğümüz bir şey.
Yani e, Başbakan Yardımcımız Ali Babacan'la da konuştuğunuzda, Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'le de konuştuğunda çok önemli ve doğru da bir değerlendirme. Biz dört milyondan fazla istihdam yarattık. Avrupa Birliği'ndeki istihdam, toplamındaki istihdam flat veya azalma eğilimi gösterirken. Fakat son üç ayda gelen datalara baktığımızda işsizlik oranımızdaki azalma hızında düşüş var. Yani işsizliğimiz artıyor ufak ufak ama biz daha önemli bir şeye bakıyoruz. Belli kalemlerle ayarlama yapıyoruz. İş yaratma kapasitemiz bir miktar azalıyor. Bu da zaten ekonominin yavaşladığı anlamına geliyor. Artı bir başka not size daha. Bankalar önümüzdeki dönem ne yapacak? Herhalde emlak sektöründeki üretim yapan insanların en çok soracağı noktalardan bir tanesi bu. Yani bu adamlar bizim ümümüze basıp kredi koşullarını daha mı sıkılaştıracaklar yoksa daha mı gevşetecekler? Ee, anketin cevabını ben size söyleyeyim. Çok ortalıkta gözükmez bu. Merkez Bankası'nın ya bankacılarla yaptığı bir anket ama adamlar çok net söylemişler. Biz dördüncü çeyrekte kredi koşullarını daha sıkacağız. bir Q iki bin on dörtte yani bu çeyrekte daha da sıkacağız. Hem de bunu sadece bireysel kredilerde yapmayacağız, KOBİ'de de yapacağız, şirket kredilerinde de yapacağız, bireysel kredilerde de yapacağız diyorlar. Şu anda zaten bankaların kredi verme iştahında da bir miktar azalma gözlemliyoruz. Bu da bizim açımızdan önemli bir sinyal. Ee, neyse çok uzatmayayım, bitireceğim zaten. Para çarpanı bizim takip ettiğimiz göstergelerden bir tanesi. Yani ekonomideki para yaratma kapasitesi, para yaratma iştahı nerede? Fena değil. Yani bu böyle normalde bu resesyon dönemlerinde çakılır aşağı doğru. Mesela Amerika bunun en öne, en önemli göstergelerinden bir tanesi. Bizdeki fena değil. Şimdi diyeceksiniz ki ya Özgür nasıl fena değil? iki bin on birden beri artan bir trend var esasında burada. Fena değil dememin en büyük nedeni şu. Bunu biraz döviz kuru illüzyonuyla açıklıyoruz. Biz çünkü M iki para arzının içerisinde döviz mevduatları da var. Ve kur da biliyorsunuz bizde çok hızlı değer kaybettiği için son iki yılda sanki para arzı çok hızlı artıyormuş gibi bir görüntü çıktı. Ama ne olursa olsun yine de bunun aşağı gelmiyor olması bizim açımızdan pozitif. Gene Merkez Bankası'ndan öncü gösterge dediğimiz bir gösterge. Ekonominin esasında bakın şu çok boom bust cycle'ın en önemli dönemidir. Tam Lehman sonrası ve Amerika Q E öncesi, parasal genişleme öncesi çakılır, toparlar. Şu anda nasıl derseniz, eh yani fena değil. Daralmıyoruz ama öyle aman aman da bir şey türetmiyoruz. İthalden alınan K D V, orada ciddi bir yavaşlama var. Hükümetin e, Ö T V gelirlerine de değişimine baktığınızda orada da daralma olmasa bile bir yavaşlama var. Bu Ö T V'yi nereden alıyoruz biz? Beyaz eşyadan alıyoruz, alkollü içeceklerden alıyoruz, alkolsüz gazlı içeceklerden alıyoruz, doğal gazdan alıyoruz, petrolden alıyoruz, e, otomobilden alıyoruz. Yani aklınıza gelecek her türlü tüketim maddesinden neredeyse Ö T V alıyoruz. O yüzden bu bizim açımızdan önemli bir proxy. Baktığınızda da gördüğünüz şey net, orada da bir yavaşlama var. Dolayısıyla son söyleyeceğim şey, e, neredeyiz şu anda? Şu anda buradayız. Bir scorecard yaptık sizin için. O da nerede, hani Daralıyor muyuz diye? Hayır. Kesin cevap şu. Şu anda Türkiye ilk çeyreğe girdi. Daralmıyor. Ama şeyi söyleyeyim. Bugün itibariyle daralmıyor. Rakamların birçoğu çok ciddi bir yavaşlamaya işaret ediyor. Birkaç tanesi contraction, daralma var diyor. Ama henüz nette daralmaya gelmediğimizi görüyoruz bu scorecard'dan. Bunu matematize etmem gerekir veya e, rakamsallaştırmam gerekirse iki bin on üç yılında yüzde dört büyüyen Türkiye muhtemelen yüzde dört civarında, dediğim gibi dördüncü çeyrek Mart sonunda açıklanacak, bilmiyoruz daha. dört civarında büyüyen bir Türkiye ilk çeyrek itibariyle sıfır bir aralığına doğru bir yere gidiyor büyüme açısından. Eğer biz içerideki öngörülebilirliği azaltamazsak, üstüne üstlük siyasi tansiyon daha da artarak devam ederse muhtemelen teknik olarak resesyona da girme riskimiz var. O yüzden e, şu andaki görüntü morallerimizi bozmaması gerekiyor. İçeride tansiyon bu kadar yüksek olmasına rağmen dışarıda Fed'le ilgili kaynak kaygılardan dolayı gelişmekte olan piyasalarla ilgili algı bozulmuşken hala enseyi karartmayalım diyoruz. Ama dediğim gibi belli koşullarda söylüyoruz bunu. Kurum olarak da genel görüşümüz bu sene Türkiye'nin bir nokta yedi büyüyeceği, yani esasında Türkiye koşullarında baktığınızda ee, bu dönemin biraz yavaş geçirilmesi gereken bir dönem olduğu kanaatini taşıyoruz. Bu sayede cari açığımızı yüzde altılar civarına indireceğiz. Finansman bulmamız yine geçen yılkine benzer olacaktır. Yine çok kolay olmayacaktır. O yüzden ben bu seneyi bir geçiş yılı olarak addediyorum. iki bin on iki senesinde kendimce öyle yapmıştım. Yine Haluk Bey'le bir panelde beraber konuşmacıydık. Bu sene de iki bin on iki gibi bir geçiş senesi olacak. İnşallah yani sağlığımız bozulmadan hepimizin bitireceğiz ve iki bin on beş muhtemelen emlak sektörü içinde, Türkiye içinde çok çok daha iyi bir sektör olarak karşımıza çıkacak. İnşallah sıkılmadınız. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için beni.